Borsada yatırım yapmak isteyenler için borsanın ABC'sini anlatan bir rehber hazırladık. Gelin bu rehbere hep beraber bakalım. Borsalar pazar yerleridir. Klasik pazar yerlerinden farkı alışverişe konu varlıkların, şirketlerin hisse senedi, devlet tahvili gibi menkul kıymetler olmasıdır. Ülkemizin organize pazar yeri ise Borsa İstanbul'dur. Borsa İstanbul pazarında hisse senedi, vadeli işlem ve opsiyon, borçlanma araçları ve kıymetli madenler ve kıymetli taşlar piyasası olmak üzere 4 ana piyasa vardır. En çok bilinen ve en çok ilgi gören piyasa hisse senedi piyasasıdır. Peki bu seçenekler arasından ilginizi çeken piyasada nasıl yatırımcı olursunuz? Borsa İstanbul'da yatırımcı olmak için öncelikle bir aracı kurumda ya da bankada yatırım hesabı açmanız gerekiyor. Aynı zamanda 18 yaşını doldurmalısınız. Dilerseniz 18 yaşından küçük çocuklarınız için de vasi hesap açarak onların geleceği için şimdiden birikim yapmaya başlayabilirsiniz. Hesap açılırken risk ve getiri tercihlerinizi içeren uygunluk ve yerindelik testleri yaparak yatırım risk iştahınızı doğru belirleyebilirsiniz. Bu testi kısa sürede ve internet üzerinden de kolaylıkla yapabilirsiniz. Yatırım uzmanınıza danışarak işlem yapmak istediğiniz ürün için alım-satım emirlerinizi yazılı, sözlü, telefon ya da internet gibi kurumunuzun size sunduğu kanallar üzerinden iletebilirsiniz. Sermaye piyasalarında her yatırımcı risk algısına göre yatırım kararlarını şekillendirmelidir. Yatırım tercihlerinde kısa vade yerine daha orta ve uzun vadeli planlara göre hareket etmelidir. Bankacılıkta olduğu gibi sermaye piyasalarında da küçük yatırımcı risklere karşı belirli oranda korunur. Sermaye piyasalarında bu uygulama Yatırımcı Tazmin Merkezi tarafından yürütülür. Merkez, yatırım kuruluşlarının yatırım hizmet ve faaliyetlerinden kaynaklanan nakit ödeme veya sermaye piyasası araçları teslim yükümlülüklerini yerine getirmemeleri halinde devreye girer. Borsada işlem esnasında güvenli ve doğru bilgi akışı esastır. Güven, şeffaflık ve yatırımcının korunması Borsa İstanbul piyasalarının temel ilkeleridir. Dilediğinizde kamuyu aydınlatma platformundan finansal raporlara ve şirket haberlerine erişebilir, şirketlerin resmi internet sayfalarını ziyaret edebilirsiniz. Borsa İstanbul web sitesinden ürünler ve piyasalarımız hakkında her türlü detaylı bilgiye ulaşabilir, işlemler ve fiyatlarla ilgili olarak günlük bülten verilerimizden yararlanabilirsiniz. Bunların yanı sıra finansal okuryazarlığı arttırmak ve sermaye piyasası ürünleri hakkında bilgilendirmek amacıyla düzenlediğimiz eğitimlerin kayıtlarını sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek doğru ve güncel bilgiye erişim sağlayabilirsiniz. Son olarak finansal piyasalar kulaktan dolma bilgilerle, sosyal medyada paylaşılan videolarda yer alan yatırım tavsiyeleriyle kazanç sağlanacak yerler değildir. Sosyal medya ve mesajlaşma programlarındaki tavsiyelerden, dolandırıcılardan uzak durun. Mutlaka çalıştığınız aracı kurumdaki yatırım uzmanlarına danışın ve yine onlar tarafından kaleme alınmış raporları okuyun. Artık doğru yatırımlarla geleceğe güvenle hazırlanabilirsiniz. Borsa İstanbul.